Bu treni
Aa, Gavat Mister.
Oh shit.
Tren versus D bir çukur. Hadi bakalım.
Yeni aldım ve şu anda şuradaki dev çukura doğru son sürat ilerliyor. Ayrıca bir evi yüz binden fazla havai fişekle doldurmakla başlayan tüm zamanların en çılgın deneylerini size göstermek için sayısız arabayı çarpıştırıyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Bir şey soracağım. Söyleyeyim ne ya? MrBeast sizce bu videolar için ne kadar para harcıyordur ortalama?
Bak. beşinci altıncı dakikasında sponsor var mı?
Bence beş yüz bin dolardan daha fazladır oğlum. Bunun prodüksiyonu...
Tren çukura düşüyor. Orospu çocuğu. beş yüz bin dolar tren
Aa, kanka devam izleyelim. Dur bakalım.
Binlerce gerçek dinamiti havaya uçuruyor ve hatta bir arabaya on adet jet motoru yerleştiriyoruz. Lütfen bunu evinizde denemeyin.
Oo.
Bu deney için çocukların her biri yeni evime bir cansız manken saklayacak ve hayatta kalmanın mümkün olup olmadığını görecek.
Su ve ateş birbirine karışmaz. Mankenim hayatta kalacak.
Benimki buzdolabında. İçeri girin hadi. Hadi bu evi havaya uçuralım. Dikkatli olun. <laughs> Yanlışlıkla bunlardan birine basarsan ev patlar.
İnanmıyorum.
<laughs> Lütfen. Mankenin nerede?
Buzdolabında.
Küvette.
Çamaşır makinesinin altında.
Tarek?
Aa, ön verandada. Aa evet, orada oturuyor.
Bu hayatınızda gördüğünüz en havalı şey olacak.
Evet.
dört, üç, iki, bir.
Evi uçuruyoruz.
Ne bir şey olmadı.
Eve ne oldu?
Artık göremiyorum bile.
Oh! Oh! Aman tanrım.
Evde havai fişek.
Cama geldi.
İnanmıyorum.
Mankenlerimizin başaracağını sanmıyorum.
Ev bütün gece yandı ve geriye hiçbir şey kalmadı.
Oğlum harbiden zaten o e, şey patlamasından bir şey olmaz ki. Yandı amına koyayım. O, a- ondan ölürler zaten içeridekiler. Yanlış mıyım beyler?
Doğrusun.
Eyvallah.
Doğru.
Tüm mankenler de dahil.
Bu yasak değil mi?
Sıradaki deney.
Ne kardeşim yasak değil mi?
Yakıyorlar. Yani yangın çıkıyor orada.
Kendi özel evini patlatıyorum.
Ama yine ma- yasak
Özel mülkiyet. Siktirmez.
Bu gerçek askeri tankla ve bu
Adam bak. yüz altmış beş milyon takipçisi var. Adam YouTube'a onlarca video attı. Orospu çocuğu sanki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni çekiyor da videoyu şey diyor. Bu yasak değil mi diyor. <laughs> Ulan gerizekalı. Adam sence bu videoyu çekiyorsa bunun iznini almamış mıdır seni? Bir düşün ya bir. Ya bir, bir, bir düşün ya kanka.
Bilmiyorum işte,
İki okul otobüsüyle halat çekme oyunu oynayacağız ve kaybeden çukurun dibini boylar.
Bu tankın kaybetmesine imkan yok.
Muhtemelen kaybedeceğiz. Hiç de bile.
Elbette insanlar bu araçların içinde olamaz çünkü çukura düşerse...
Kan mı ağrıyor amına koyayım ya?
Evet, bu kumanda gerçekten tankı kontrol ediyor. Yasa dışı.
Oğlum yayına niye drop giriyor yine? Oğlum sen salak mısın ya Süper Online? Mal mısın, açıkta mısın? Ben seni anlamıyorum ki ya. Heh, düzeldi mi? Sağ. Şu an düzgün değil mi her şey?
Düzgün abi.
Tamam hadi go.
Gibi sanki. üç, iki, bir, başla!
Yürü! Şu anda gazı kökledim.
İşiniz bitti.
Hayır!
Oo, şimdi yandık işte.
Otobüslerin işi bitti.
Olamaz. İnanmıyorum.
Aa, düşmek üzereler. Düşüyorlar.
Güle güle.
Hadi bakalım.
<laughs> Olamaz. Otobüslerin sesini duyuyor musunuz?
Kornaları çalıyor.
Otobüsleri görmek için çukurun dibini araştıracağız.
Aa, olamaz.
Ya hayır, aşağı bakmasam iyi olur. Bu hey, hareket etme.
Hareket etmiyorum.
Çukurdayız. İnanmıyorum. Hey, şuna bak. <clears throat> Otobüs neden tankı yenebileceğini düşündü ki?
<laughs> Bence yenememiş.
Bu videonun ilerleyen bölümlerinde bir treni
Bana yirmi bin T L versin binerim o otobüse. Niye biniyorsun oğlum? Niye biniyorsun ya otobüse?
Heyecan olur ha. Ben on beş bine binerdim.
Niye biniyorsunuz oğlum?
yirmi bin vermez, daha fazla verir bu adam.
Raylardan
Allah Allah.
Isaac sen neredesin lan yine?
Dışarıdaydım abi.
Aman koydum.
Vay.
Çıkaracağız ve tam Şuraya ineceğiz.
yapmış.
Ama bunu yapmadan burada elli bin dolar var ve binlerce kilo ağırlığında.
Adam adam bak o kadar vizyonu düşük ya ama yirmi bin versin diyor adam elli bin dolar veriyor zaten. Oğlum bin dolarla adam için yirmi bin T L.
Daha az.
Bu kadar bile değil.
O kadar bile değil belki ya.
zora Sokalım.
Patlayıcıyla çevrili durumda. Ve bu da Will.
Ne haber millet?
Tarladaki şu sandığı görüyor musun?
Evet. Oh yapma.
Oradaki patlayıcı bu paranın etrafındakilerin sadece yüzde biri kadar.
Burada durmak güvenli mi?
Ya, Evet, sorun olmaz. İşte kredi kartım. Bu elli bini korumak için istediğin kadar para harca. Bu parayı korumak için tahta, tuğla, hatta çelik bile kullanabilirsin. Dinamit patladığında bu elli binden geriye ne kalırsa senin olacak. Duvar inşa ederken bol şans.
Pekala, hadi elli bin dolarımız olsun.
Oğlum cidden veriyor mu amına koyayım ya?
Will'ın yaptığı ilk şey on iki endüstriyel su tankı almak oldu. Ve onları on ton suyla doldurdu.
Vay canına. Jimmy'nin dinamitlerinin bunu aşacağından endişeliyim.
Haklı da çünkü bu patlayıcıları durdurmanın yanından bile geçemez. Bu sırada biz başka bir deney yapacağız. Bir önceki videoda bir arabaya jet motoru takmıştık ve sekiz otobüsün üzerinden atladı. Oo. Ama bu sefer on jet motorumuz var. Bakalım bu defa on kat daha
Oğlum adamın yap...
uzağa gidebilecek mi? Bu araba bu rampadan uçtuğunda bence tüm otobüsleri geçip ağaçlara çarpacak.
Bence ilk otobüse çarpacak.
Tahminlerimiz birbirinden daha farklı olamazdı. Şu anda arabaya bağlanmış durumda. Yani araba ne görüyorsa o da onu görüyor. Chris!
Merhaba! Çekilelim mi?
Evet, roket araba gönderiyoruz.
Aa, tamam.
üç, iki, bir, jet aracı gönderin.
Adam G T A gibi yaşıyor harbiden ya.
Araba üstümüze doğru geliyor.
Bağlantı kesildi.
Ne kadar
Belki de atlamalıyız.
Şimdi hallediyorum.
Fake bu ya. Bu bura fakeydi baba. Bas.
Arabanın içinde kim var abi?
Kimse yok.
Enes Batur var. Ağaç gördü de dayanamadı. Orospu çocuğu bak, mantıklı sorular sormayın, benim canımı sıkmayın bak.
Lan manyak mısın? Nasıl gidiyor o zaman?
Allah Allah. Lan uzaktan kumanda dedi ya videonun başında.
Ya
Allah Allah.
Evet.
Şu işe bak.
Vay canına, şuna bak. Hey bekle, rampayı kırdık.
Gördünüz mü?
Sanırım başarılı oldu.
Evet, jet arabası on iki otobüsü de kolayca geçti ve yolun üstüne tam anlamıyla bir krater bıraktı.
Oha.
Araba kırıldı.
Yol kırıldı ama ne arabası?
Yakışmadı Ekrem İmamoğlu. Biz bununla biz size bu yüzden oy vermedik. Bırak ya.
Bu motor blokunun yolda durmasına bayılıyorum.
Bırak ya.
Evet, hala dumanı tütüyor. Oo, benzin akıyor.
Patlamasın.
Yakışmadı.
Ve şimdi dev çukura geri dönüyoruz. Eğer bu çukura atlar ve bin adet plaj topunun üzerine düşerseniz ölür müydünüz?
Bilmek istedim.
Ölürdük.
Yakala.
Ne yakalayacağım? Ne yapıyoruz ki?
Güle güle. Oh.
Oo.
Oh.
Ah, tamamen ıskaladı.
Neyse ki daha çok mankenimiz var. Yaşayacak mı?
Geliyor, dikkat dikkat. Oo.
Ölmedi.
Oh, basket.
Oh. Baksana Jimmy, ya içine bir araba düşürürsek?
Sanırım ne olacağını biliyorsunuz. Oh. İşe yarıyor.
Ananın a-
Mankenin kurtulamadığı çok açık. Sıradaki gelsin. Bu esnada Will hala umutsuzca elli bin dolarını korumaya çalışıyordu. Bu işi düşündüğümden çok daha fazla ciddiye alıyor.
Ne yaptı oğlum bu?
İçinde birkaç profesyonel çağırdım ve şimdiden bir duvar inşa ettik. İçini yataklarla doldurduk ve ikinci blok duvarımıza başladık. Bu dinamit içeri geçemeyecek.
elli bin almış, elli binden daha fazla para harcadı bu.
Beklenti-
Tam bu harcamıyor ki oğlum. Prodüksiyon.
Büyük sırrı çözdü.
Tam maymun konuşması ya.
Allah'ım yarabbim Konuşmasa.
Ya kanka bu Isaac var ya. Oğlum Isaac seni bu ekibe aldırtacağım ben ya amına. Şey diyecek değil mi? yirmi bin lira vermeyelim bence, çok para gider.
Aa ben Kayı'nın ekibine gidiyorum.
Adam mister Beast
Beklentilerimi
Kimin?
Kayı.
Ya siktir git kay.
boşa çıkardın.
Bak gör.
Buna ne dersin? Patlayıcıları iki kat artırmama izin verirsen parayı ikiye katlarım.
Yani yüz bin dolar iki kat patlayıcı
Evet ama patlarsa hiçbir şey alamaz.
Anlaşmayı kabul et. Anlaşmayı kabul et.
Tamam mı? Tamam.
Anlaştık.
O çalışmaya devam ederken ben ve çocuklar bowling oynamaya gittik ve bowling topları da bu arabalar.
Tamam, anlaştık.
Biraz yıkım görmeye hazırım.
Bakalım hepsini devirecek miyim?
Adamlar nasıl oynuyor ya kanka?
Evet, ilk atışta olacak.
Ha, düz gitmiyor ki.
Ah, üstümüze doğru geliyor. Gitmeliyiz, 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 gitmeliyiz.
Oh!
Oh, tarlaya gidiyor. Ah, geri dönüyor.
Daha geri dönüyor.
Aa, olamaz.
Geri geliyor. Arabanın kendi aklı var.
Geri geliyor. Sıra iki numarada. Aa, bu mükemmel bir vuruş.
Vay canına.
Oo.
Vay be.
Hadi gidelim.
Arabaların bir şeylere çarpmasına bayılıyorum.
Ve merak ediyorsanız diğer arabalar hala daire çiziyor. Bu esnada ben ve çocuklar artık yeni mağazamız mister beast nokta com Store'dan satın alabileceğiniz yepyeni tasarımlar giydik.
üç, iki, bir.
Ara reklam yok.
İsmi fazla uzun olan shop mister beast nokta com'dan mister beast nokta store'a geçtik.
Kenara çekil, çekil.
Bir.
Neredeyse ölüyorduk dostum.
Nasıl kolayca strike yapabileceğinizi göstereceğim.
Tamam.
İşte strike geliyor bebeğim.
Nokta Store alan adı çevrim içi herhangi bir şey satmak isteyen herkes için mükemmel bir seçim.
Bu şimdiye kadarki en kötü atıştı.
Bu şimdiye kadarki en iyi atıştı.
Harikaydı.
Bir mağaza kurmak istiyorsanız nokta store alan adı alın. Böylece müşterileriniz web sitenizin bir mağaza olduğunu açıkça bilir.
Oğlum bu mister Beast reklam işini iyi yapıyor ya. Bak adam rek yani bunu bak markalar anlayamadı bir. Adam videonun böyle her yerine yayıyor. Amına koyayım bizden bir reklam istiyorlar. Neyse bir şey demeyeyim şimdi ya dur.
Bu
Bir daha bunun reklam olduğu belli bile olmuyor ki adam.
Evet abi adam çok iyi yapıyor yani ama.
Video içine koyuyor.
Nokta com adından farklı olarak
Ama şey yapmıyorlar ki. Reklam mı girdi tam o arada? Bak gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi bak şimdi? Hangi ne reklam? Şu an ne reklamı giriyor? Mitçi mi?
Seni duymuyorlar ki.
Evet.
Ben de sizleri duyamıyorum. Biliyor musun sen o videoyu?
Yok.
Ben de renkleri göremiyorum.
Fanta mı?
olarak mister beast nokta store tüm dünyaya bu sitenin benim mağazam olduğunu anlatıyor. Oh. mister beast nokta store adresine gitmeyi ve yepyeni ürünlerimizi hemen almayı unutmayın.
Tamam.
Verin parasını ve patlayıcıyı ikiye katladığımdan beri on ton su, yataklar, bir blok duvarı, daha fazla yatak, ikinci bir blok duvarı, ilave
Kanka bu patlamasın zaten bir zahmet yani.
on altı ton su ve son bir toprak duvarla paketlenmiş yedi katmanlı bir kaleyi tamamladı.
Şuna bak kanka.
Ama aslında Jimmy'nin bilmediği başka bir kahraman
ya,
Patlar abi her türlü, manyak mısın ya?
daha var. Jimmy.
Patlarsa ama paralar durursa ne yapacak?
asla tahmin edemezdim.
Alacak mı?
Ne?
Merhaba Jimmy.
Festivallarımı nasıl uçuracağım?
Olay da bu zaten.
Patlayıcının iki katına çıkmasıyla Will'in sığınağını test etme zamanı geldi.
Patlar bu.
Ayrıca patlayıcıları uçurmamıza yardım etmesi için bizim kırk numarayı da davet ettim. Düğmeden
Oo. Dızcı anladın mı sen onu?
Anladım.
Değil mi? Tamam.
sen sorumlusun.
Sen anladın değil mi beni bir daha?
Sen beni anladın mı?
Ben seni anladım. Tamam.
Henüz bir şeye basma.
Ben
<laughs> Kader anı geldi. Hazır olduğunda bire bas. Çok gerginim.
Demek ki fake'miş her şey.
Vay canına.
Kamera nasıl patlamıyor abi?
İnanmıyorum.
Ah, para kesinlikle gitti.
İnanmıyorum.
Şu duman bulutuna bakın.
Hiçbir şey göremiyorum. Sorun var mı?
Dur, Durun, sanırım gökten para yağdığını görüyorum.
Hayır. yedi günlük çalışma alevler içinde kaldı. Parayı aldım mı bilmiyorum. Parama bir şey olmuş mu görmem gerek.
Neden koşuyoruz?
O koşuyor diye koşuyorum.
Ha bence girmedi.
İnanmıyorum. Bir sürü deste daha var.
Parayı saydık ve doksan beş bin dolardan fazlası patlamadan kurtuldu.
Az önce doksan beş bin dolar kazandım.
doksan beş binin için tebrikler. Hadi gidip bir treni çukura sürersen ne olacağına bakalım.
Evet.
Ve şimdi hepinizin beklediği o an geldi. Bir tren son sürat raylardan bu dev çukura inecek. Eğer bu trende olsaydınız nereye otururdunuz?
Mankenimi kabine koydum çünkü trendeki en güvenli yer burası.
Pekala, sen halledersin.
En ön tarafa oturacaksın. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Feastables barına en ön sıradan bir koltuk vereceğiz. Hershey's yemeği bırakın, Feastables yiyin. Tüm hayatımız boyunca bu anı bekledik. Çok destansı olacak. Ne olur treni gönder.
Tren geliyor.
Hadi bakalım.
Olamaz. İşte gidiyor.
Aman tanrım.
İnanmıyorum. İşte geliyor.
Vay canına. Aman tanrım.
Evet, kurtuldu amına koyayım.
Babası koptu arkadaki.
Hey şuna bak.
Adam elli parçaya bölündü.
Bu hayatımda gördüğüm en havalı şey olabilir.
Ölmez ya.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet, mankenim kurtulamadı.
Tren çukura karşı ve çukur kazandı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ne
Bir patlamayla bitirelim. Oh.
Ne kadar sıcak.
Oğlum şakası şakası bir yana bir şey söyleyeyim mi? Hani böyle ya tabii ki de bilemeyiz hani nasıl derler. Şey mi yapıyor, kurgu mu yapıyor?